Aydın Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çekim esnasında tesadüfen tanıştık sizinle.
Evet.
Tesadüfler güzeldir biliyorsunuz.
Evet.
Ve minik de olsa hikayenizi bana anlatmıştınız. Eşinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili.
Evet.
Bunu bir tekrar anlatmak ister misiniz?
Ben bundan üç sene önce, üç üç buçuk sene önce eşimi kaybettim. Kanser hastası olduğunu öğrendim.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ondan sonra çocuk, eşim, eşim kaybettim. Çocuklarla iki tane benim kızım var. İki tane kızımla baş başa kaldım. Onların hem anası oldum hem babası oldum.
Ne güzel.
Arkamda hem eşimin ailesinden hem kendi ailemden bir destek hiç kimseyle görmedim. Yani zaman zaman zorluklar çekiyorum.
Anladım, anladım. Biz de Demo Grup ailesi olarak insanların hayatına dokunuyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Onlardan bir tanesi siz de oldunuz. Açıkçası hikayeniz beni hem üzdü hem bir taraftan da en azından hayatınıza dokunmamız da bir nebze olsun beni mutlu ediyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki hazır mısınız?
Hazırım.